Merhaba arkadaşlar, yeni bir dergide yine beraberiz. Kısa kısa değerlendirmelerde bulunacağım. İlk değerlendirmemizi Süper Lig'den başlıyoruz. Süper Lig'de son 2-3 haftada bayağı bir zorlu maçlar oynandı. Bu maçlar neticesinde sıralama değişti. En son yayın yaptığımızda Mahşer Çetin'di yanlış hatırlamıyorsam lider. Akabinde kendi aralarında oynadıkları maçlardan sonra şu an Blue Machine liderlik koltuğunu devraldı. Bunu Büyükada Komandos ve Mahşer Çetin takip ediyor. Ben kendi tahminimde Blue Machine, Blue Machine ve Baba Aküyok'u biraz ön plana çıkarıp takiplerinde de Büyükada Komandos'un olacağını söylemiştim. Tabi kadroları vesaireleri tabi yeniden yapılandığı için bir uyum süreci muhakkak olacaktır. Şu anda baktığımızda Mahşer Çetin'in üçüncülükte kendine yer bulduğunu görüyoruz. Geçen senenin şampiyonu Baba Aküyok ise kaybettiği puanlarla beraber 5.liğe kadar gerilemiş durumda. Zaten 10 takımlı bir lig oynanıyor. 11 Aslan FC ve Sarı Zeybek. Sarı Zeybek oyunu bıraktığında 11 Aslan FC de revizyona gittiğinden dolayı bu maçlarda diğer takımların üstünlüğüyle sona eriyor. Geçmiş yıllarda genellikle bir takım olurken bazen 1-2 takım böyle olabiliyor. Bu da ligin kalitesini biraz aşağı çeken bir durum. Geçtiğimiz haftanın maçlarına bir bakacak olursak arkadaşlar, bahsettiğimi daha iyi anlamanız açısından. Son 3 haftaya bakalım. Baba Aküyok Basmane Teksas'ı geçiyor. Büyük Ada Komandos işte bahsettiğim durumdan dolayı 11 Aslan'ı kolay geçiyor. Mahşer Çetin Karabağlar'a kaybediyor. Blue Machine Gold Raiders'ı yeniyor. Yine bu şekilde devam ediyoruz. İlk sıradaki takımlara biraz ağır öncelik veriyorum. Yine Blue Machine işte kritik maçlardan biri buydu. Blue Machine Büyükada Komandos maçı. Mahşer Çetin yine kazanmasını bildi. Baba Aküyok zaten revizyondaki 11 Aslan'ı geçmiş oldu. Son haftalara baktığımızda Baba Aküyok yine burada Blue Machine rakiplerinden birini daha yenmeyi başarıyor. Büyükada Komandos da Mahşer Çetin'e kaybediyor.
Buradaki maçlar zaten standart. Büyükada Komandos'un Baba Akyok'u 5-0 yenmesi önemli. Diğer maçlar yine bu şekilde. Mahşer Çetin'de FC Inter'i 3-1 ile geçiyor. Şimdi bu önemli maçlara bir hızlıca bakalım arkadaşlar. <coughs> Blue Machine Büyükada Komandos'ta dizilimlere baktığımız zaman Blue Machine'in çok sıklıkla kullandığı bir dizilim. Zaten bu dizilim son zamanlarda çok revaçta. Hemen hemen herkes kullanıyor. Büyükada Komandos da buna karşı ortadan oyunu benimsemiş. Yanlış bir tercih değil ama ortadan pozisyon bu şekilde düz bir hatta olduğunda ortadan pozisyon verebilen bir taktik. Zaten denk bir mücadele şeklinde geçmiş. Ama tabi Blue Machine'ın burada dönüşlere falan bakmak lazım. Blue Machine'ın kanatı ve ortayı kullanabildiği bu taktikte 18 pozisyon değerli. Diğer Büyükada Komandos'un da işte maç içinde ne yaptığına bakmak lazım. Onun da 14 pozisyonu ortadan, zaten çok pozisyon girilen bir taktik olduğu için normal diyebiliriz. İkinci maça bakalım. Yine Baba Akyok <coughs> Blue Machine maçı. Burada da az önce bahsettiğim gibi Baba Akyok'un çok sıklıkla kullandığı bir taktik. Yine ortadan bir oyun tercih etmiş. Ama Büyükada Komandosu'ndan farkı hem yay şeklinde olması, ortadan gelen atakları karşılamada biraz daha iyi. Ve ortadan bu taktiği delmeye çalışmış diyelim. Üstünlük kurmaya çalışmış diyelim. Burada tabii kanat ataklarına karşı beklerin çok iyi olması lazım. Demek ki Blue Machine beklerine güvenmiş. Ve ortadan forvete karşı biraz daha aktif bir taktik kurmuş. Taktik olarak da bu şekilde pozisyon olarak 25'e 12 gibi bariz bir üstünlüğü olan Blue Machine'in kazanması bence tesadüf olmamış. Büyükada Komandos Mahşer Çetin maçına baktığımızda Üçlü bir ön libero kullanarak kanattan gelebilecek tehlikeleri savruşturmaya çalışmış. Bir yerde burada kanatları kilitlemiş. Kendisi de sağ tarafa çift kanada benzer bir taktik kurmuş. Burada Mahşer Çetin'in taktik olarak biraz daha avantajlı olduğunu söylemek lazım. 13-11 gibi de bir üstünlük var. Ve bu bulduğu golle de maçı kazanmasını bilmiş. Büyükada Komandos'un kadro kalitesi biraz daha iyi. Ama işte taktik seçimleri bu tarz maçlarda sizi sıkıntıya sokabiliyor. Böyle bir maç olmuş diyelim. Büyükada Komandos'un Baba Aküyok'la yaptığı maça baktığımızda geriden bir ortadan oyunla çıktığını görüyoruz Baba Akü'nün. Tahmin ediyorum beşli çift kanat belki gelmesini beklediği için. <coughs> Yine bu etkin bir şekilde kullanılan bir taktik olduğu için Büyükada Komandosu bunu benimsemiş. Burada ortadan oyununda etkili olabilirdi Baba Aküyok ama kırmızı kart yediği için tabi bu Süper Lig arenası ciddi bir arena olduğundan dolayı sıkıntıya girmesi gayet normal. Bu pozisyonun veya bu farkın oluşmasını da ben buna bağlıyorum. Kanat beklerinin ileride olması Büyükada Komandosu'nun kanadını da kolayca eksik olan takıma karşı rahatlıkla pozisyon bulmasını da sağlamıştır. Ciddi bir fark oluşmuş ama kırmızı kart çok önemli. Süper Lig'de başka arkadaşlar gol krallığına, sakat cezalara vesaire bakarak Süper Lig'i bitirelim. Gol krallığına ilk olarak baktığımızda yine Ricardo Kaka ismini görüyoruz. Onu da Anatoli Atletik'in Kemalettin Taykut takip ediyor. Anatoli Atletik iyi forvetler gol krallığında iddialı forvetler bulma konusunda iyi bence. Geçen sene de gol kralı yanlış hatırlamıyorsam ondaydı. Ricardo Kaka zaten her zaman var. Performansı çok iyi bir oyuncu. Bu şekilde sakat cezalara baktığımızda Kemalettin Siri'nin ayağının kırıldığını görüyoruz FC Inter'de.
Hocamıza geçmiş olsun dileklerinde bulunuyorum. Eksik kalacak. Yine Baba Akiyok'un kırmızı kart cezalısı var ve bir oyuncusu da hafif sakatlığı var ama oynayacaktır. Bu şekilde bu haftanın maç programına da değinmedik. Ona da değinelim. Büyük Ata Komandos oyunu ara veren veya bırakan diyelim Sarı Zeybek'i yeneceğini düşünüyorum. Yine 11 Aslan FC Inter maçında FC Inter'in kazanacağını düşünüyorum. Baba Akiyok Karabağlar maçı bence güzel, zevkli bir maç olacak. Blue Nation'ın Osmanlı İmparatorluğu'na karşı biraz daha üstün olduğunu düşünüyorum. Mahşer Çetin Basmane Texas maçında Mahşer Çetin'in üstünlüğüyle bitmesini bekliyorum. Gold Anadolu Atletik maçı da bana göre Anadolu Atletik'in biraz daha üstün olabileceği bir maç. Bu şekilde de değerlendirmemizi yapmış olduk. Birinciliklere bakalım arkadaşlar. Birinciliklerde şu an ilk 1.1'de Karagüllü İmparatorluğu dolu dizgin gidiyor. Yenilgisi yok. İstanbul Futbol Kulübü ve Ben Joker onu takip ediyoruz. 14 yarın Lions Peak, Boğaziçi Revizyon çok küçük puan farklarıyla beraber yarışı sürdürüyor. Burada da AVTK, Efsane Sivasspor, Seferoğulları bu üç takım yarışmacı durumda değiller. Revizyon vesaire şunun bundan sebepten dolayı. Bu hafta İstanbul Futbol Kulübü Yaren ve benim Boğaziçi Revizyon maçları biraz daha denk maçlar. <coughs> Diğer maçların sıralamaya göre üstün olan takımların tarafından kazanılacağını düşünüyorum. 1.2'ye geçelim. 1.2'de arkadaşlar Pims'in kurduğu ciddi kadro ile beraber geçen en son yayında söylemiştim. Çok iyi gidiyor. 7'de 7 gidiyor. Ben hani çıkacağını düşünüyordum. Bir aksilik yaşamazsa şu anki performansını devam ettirirse Süper Lig'de olacağını düşünüyorum. Yaman Akademi, Paperkat, Sarıkaya FK, Loi bu takımı küçük farklarla takip ediyor.
Pims'in Sarıkaya maçı biraz daha nispeten zor olabilir. Burası da bu şekilde arkadaşlar. Biraz daha liglerin şekillenmesi lazım. Daha iyi konuşabilmemiz için. Önemli maç incelemeleri de yapacağız. Biraz ligin sonuna doğru bırakmak istiyorum o işleri. Yine burada da en çekişmeli birincilik burası diyebiliriz. Yani 7. ligle birincilik arasında 4 puan bir fark var. Bayağı çekişmeli, zor bir lig. Her puanın değerli olduğu bir lig. Şimdi arkadaşlar dünya liglerine bakalım. Top serileri inceliyorduk hep beraber. Top serilere baktığımızda ilk olarak As Lig'in top serisine bakalım. Temsilcimiz Blue Nation 8. durumda. <coughs> Düşmeme mücadelesi veriyor. Bugün bir altındaki rakibiyle berabere kalarak ona avantaj vermemiş. Son haftada sonuncuyla oynayacak. 11'e 12. Hemen hemen herkese yenilen takımlar olduğu için ligde rahatlıkla kalacağını, hatta kalmayı garantilediğini, taktiği yanlış seçmesi vesaire Blue Nation'ı önümüzdeki lig serisinde de top seride izlemeye devam edeceğiz. Kendisine başarılar diliyorum. U18 Dünya Ligi'nde top seride takımımız yoktu diye hatırlıyorum. Öyle evet. U21 Dünya Ligi'nde top seride takımımız Fıratrom olması lazım. Evet, Fıratrom da ligde kalmayı garantilemiş diyebiliriz. Yani büyük sürpriz bir şey yaşanmazsa, fark yemezse ilk iki maç ligde kalır. 23 Dünya Ligi'nde top seriye baktığımızda herhangi bir temsilcimiz olmadığını görüyoruz. 18 Ligi'ne bakalım. 18 Ligi Elit Akademi Ligi'nde tahmin yarışmasıyla biraz renklendirilen bir lig. Süper Lig'den daha fazla forumlarda konuşuluyor. Süper Lig hocaları da böyle bir tahmin yarışması veya başka bir etkinlik yaparsa bence güzel olur. Süper Lig bence daha da zevkli olabilir. Çünkü U18 liglerinde Oyuncu kaliteleri belli bir seviyenin üzerine çıkamadığı için çok fazla da hani taktik bir fikirde yürütemediğin için biraz daha böyle karmaşık, sonucu tahmin edilemeyen, kestirilemeyen bir lig. Burada Keten Çayır'ı ben kendi tahminlerimde de favori görmüştüm ama Kocaeli Spor, Black Cloud zaten rakipleriydi. Fırat Rom bu sezon daha iyi. Bu şekilde bir sıralama var. Ketençayır şu an bir duraklama dönemine girmiş duruyor. Bu Black Cloud maçını da eğer ki kaybederse işinin bayağı bir zora gireceğini söyleyebilirim. Sarı Zeybek yine burada yok. Isparta son iki haftadan beri çok iyi. Bu maç bence önemli maç. Fırat Rom Lo'yu çok denk maç. Bakalım ne olacak. Kocaeli'nin ben Karagüllü'yü geçeceğine inanıyorum. İstanbul Futbol Kulüp Akhisar maçı ise 3 ihtimalli bir maç olarak görüyorum. Zaten burası çok tahmin edilebilen bir lig değil. U21 ligine baktığımızda arkadaşlar yine Fırat Rom'u zirvede görüyoruz. Onu Kaleli, Ko Tigers geçen seneden Çatalhöyük iyi gitmişti. Onlar takip ediyorlar ama Ko Tigers şu an büyük bir üstünlük kurma yolunda emin adımlarla ilerliyor. 6'da 6 yapmış durumda. Çok da bir sürprizin olmadığı, genellikle aynı şekilde devam eden bir lig. U23 Dünya Ligi'nde de arkadaşlar, pardon, Genç Yıldızlar Süper Ligi'nde şu an ben bu yayını yaparken maçlar oynanmış bitmiş durumda. Da madem öyleyse bir açalım bakalım. Kırşehir Team System maçına bakalım. Bütün maçlara bakalım arkadaşlar. Montana'ya bakalım. Real Trabzon, 1930 Bafra, Nevşehir Çatalhöyük. Hepsine bakalım arkadaşlar. Evet, Kırşehir Team System 1-1 berabere kalmış. Kırşehir liderliği devretmiş olabilir. Büyük ihtimal devretti. Trabzonspor Montana'yı 9-1 ile geçmiş. Montana muhtemelen revizyona gitti.
61 Büyük Türk Real Trabzon'a kaybetti 3-1. Real Trabzon'da çıkışta olan takımlardan yine Bahadır'ın ismini zorla okudum. Rulet Team All takımı 1930 Bafra'yı 2-0'la geçmiş. Nevşehir Çatalhöyük'ü yenmiş. Zaten Nevşehir hocamız U23'ün eskiden beri bilinen iyi takımlarından. 61 Olimpik Meydan'da bu ligin gediklilerinden Cicero'ya kaybetmiş. Daha 5. hafta çok şeyler değişebilir arkadaşlar. Resmi kupalarda şu an biten bir resmi kupanın olduğunu düşünmüyorum. Sezonun daha çünkü ortasına bile gelmedik. Herhangi biten bir kupa gözden kaçırmayayım diye bakıyorum. Herhangi biten bir kupa arkadaşlar yok gözüküyor. Keepers Cup bitmiş. Onları değinmiştik geçen sayıda diye hatırlıyorum. Bu şekilde Welcome Cup'lar zaten yeni başlayanlar için kurulan cup'lar. Bu şekilde burayı da bitirelim arkadaşlar. Milli takıma bakalım. Avrupa Championship 2025 2'de 2 ile yolumuza devam ediyoruz. İlk maçımızda Lüksemburg'u, daha sonra da Avusturya'yı 7-1 yenerek arkadaşlar 2'de 2 yapmış durumdayız. Zaten burada baktığınız zaman Polonya bizim için çok zor, ciddi bir rakip. Onun dışındaki rakipleri rahatlıkla geçebileceğimizi düşünüyorum. Tabii bu rahatlıktan ziyade, yani rahatlıktan kastım rehavet değil. Yani zaten milli takım ekibin içerisinde de ben kısa bir dönem bulundum. Ciddi bir şekilde uğraşıyorlar, çalışıyorlar. Hem oyuncu seçimlerinde yardımcı olmuştum kendilerine. Taktik olarak olsun, maç hazırlanması olsun. Güzel çalışmalar var. Umarım Bu şekilde devam ederler. Gruplardan sonraki aşamalar dört gözle bekliyorum. İnşallah 5'te 5 yaparak buradan 15 puanla çıkarız. Ondan sonra 4 tane final maçı oynayıp Avrupa şampiyonu oluruz. Tabi dediğim kadar kolay bir şey değil bunlar ama olabilir mi? Olabilir. Bizim de diğer takımlardan bir eksiğimiz yok arkadaşlar. Bunu da bu şekilde belirteyim. Benim arkadaşlar size anlatacaklarım bu kadar. Umarım iyi bir sezon geçirirsiniz. Keyifli bir oyun oynarsınız. Hepinizi iyi günler diliyorum. İyi oyunlar diliyorum.